Yüksek müsaadenize sığınaraktan. Ama kendimi buraya koysam olur mu? Olmaz tabii ki de. Çok kamillik olur. Böyle bir kamillik yapmayacağım. İnan hemen dua.
Allah Allah. Oha Ufuk.
Hadi bakayım geç. Ya.
Lan ben de Ersin Yekin vardı. Bir de Ersin Yekin hep Arap yayıncılarla karşılaşır ya. Bu Ersin Yekin sandım. Bakmıyordum bir de diğerini de Arap yayıncı sandım. Ses az mı düzeltiyorum?
Hadi bakayım geç. Ya.
Düzelttim ses.
Aha. Yaşıyorum.
Oha bir kilometre atmış.
Sana 3 tane böyle geldiyse ben de böyle bir delikanlıyım ki üçünü de döner bizimkilere atarım. Kim istiyor? Kim istiyor?
Ben istiyorum abi.
Sasuke, Emir. Tamam, Naruto Sasuke aynı arabayı süre, bir de Sylas. Ben kendime de almıyorum.
Hayır.
Naruto Sasuke beraber kullanırsınız.
Abi Sasuke bağla bana.
Hayır.
Ben böyle bir delikanlı bir adamım. Ben böyle bir delikanlı
abi. İlk bana gönder abi.
Gerçekten. Yazın bir adamsın abi yazın. Bana oy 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 yaz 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 yaz.
Adamsın abi. Hadi
Sizi
adam demek az kalır abi sana. Daha
çok çok kral. Al yolladım size piçlere bak. Adamlık da size kalsın, adamlık da size kalsın. Umurumda bile değil şu dakikadan sonra. Yok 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 yok. Yok ya.
Nobody Blazing Sail oynamak istiyor Melike.
Çaldım diye.
Bizi vururlar Barış abi burada, ben sana.
Yurda şu yana geç, bir şey olmaz ya.
Kornası aynı mı?
Hangi taraf abi? Karşı taraf mı?
Korna aynı. Yanıma yanıma bir tık yanıma. Ana öldük ha. Arkadaşlar bu poz boka çıktı. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Yukarıda.
Burada adamlar var. Dostuz dostuz dostuz. Dostuz dostuz. Dostuz dostuz dostuz. Dostuz dostuz.
Saçlarımı gri yapmam.
Dostuz dostuz. Dostuz dostuz. Dostuz dostuz. Vurma lan vurma lan. Ben niye dostuz spamı yapıyorum lan? Dostuz dostuz dostuz. X100 dostuz dostuz. Lan vurma lan vurma lan. Zıplasana Bulut bir. Bulut nasıl zıplıyor?
Lan vurma lan vurma.
Bulut'a zıplasana diyorum, Bulut çatışarak zıplıyor. <laughs> Yeni fark etti bana bak.
Vurma lan,
Bak çatışarak zıplıyor bak şimdi.
Vurma lan vurma lan. Zıplasana Bulut.
Bak şimdi. <laughs> La vurma la vurma la vurma la vurma la. Tamam kaldır beni. Hello. Hello bro.
Nasıl kaldıracağım gidiyor.
Bro hello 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 hello. Bro what the fuck man? Bro. I am taxi taxi. I am Lan senin ağzına sıçarım ha. Oha bizimkiler kafa attı bulut oraya. Oh.
Siz kime sıkıyorsunuz lan botlar?
Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Kime şekil yapıyorsun? Abi, seviliyorsun abi.
Çok ya oğlum siz adamsınız. Çok ilginç bir olay değil mi ya?
İşte Türk raconu anasını satayım al. Türk raconu gidiyor bu kardeşlerimizin nickleri bakıyorum. Ya var ya Relax TDM 69 bilek. Canımsınız ya ulan.
La la erkab erkab erkab. Hey come on.
Alt yazıyı ben yaptım.
No, your friend, your friend. Try it.
La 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 la.
Dene dene bin. Ya bunu sana anam baban yapmaz. Ben sana McLaren verdim ya. Ya Arabik'te yani.
No, I am sorry.
Ya bayağı sorry.
Baga girdi, baga girdi. Veriyor.
Hello, I am sorry.
Oy doğru. Lan 120. Bir tane daha. Diğer araba, diğer araba. O değil, o değil. Allah belanı versin dedim herhalde. Aha geldi dedim. Aha geliyor dedim. Hain olalım, zındık olalım, güvenilmez olalım.
Deniz beni alabileceğini mi düşünüyorsun gerçekten araba yarışında?
An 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 an.
Oğlum mümkünatı yok. Ben iyi bir şoförüm.
Tabii.
Şu evrene mesaj gönderme olayına inanıyor musun?
Hayır.
Evet. Allah'ta. Bence.
Ne oldu lan öyle? Lan şimdi motorumuz nereye uçtu? Ossurgan otuna selam olsun oğlum. Böyle bir şey yok lan bu arada.
<laughs> Evrene mesaj olarak gitti o motor.
Arkadaşlar 300 IQ deneyeceğim. Denerken ses vereceğim.
300 IQ deneyeceğim.
O zaman ne yapıyoruz? Ses vermiyoruz.
Tekerleri patlattıktan sonra arabaya binecek, sessiz bir şekilde aşağı inecek arabayla. Doğru mu?
Lan gitsene.
Abi ben TikTok'ta izliyordum, böyle değildi ama ya.
Bak bak bak.
Yes.
O ne oğlum?
Bilgisayar gitti. Lan bilgisayar gitti. PUBG Mobile.
Karşınızda McLaren 570S Coupe. Olağanüstü olmak için doğdu. Slogana bayıldım.
<laughs> Ya Cem abi çok iyi ya.
Kardeşim.
Ersin abi niye bir tur vermiyorsun?
Nasıl?
Bir tur verseydin güzel olurdu abi.
Bir tur mu? Ha gel. Gel seni alayım dur. Bin arabaya. Bin üstüne. Gel iyi mi böyle?
Götür beni abi.
Birinci şansı alsın abi. Hocam ilk leş mi abi bu? İlk leş.
İlk leş.
Bendim abi.
Arabamın ilk leşi.
Ölüyorsun kardeşim.
Bugün kıymetli izleyicim oyunumuza yeni gelen gördüğünüz gibi kafatası kırıcı.
Sedat Peker.
Çok kafa kırmayı sevmem. Kesmem diyordum. Kafatası kırıcıyı sevmem ama bizon harbiden mükemmel. Tamam yeter ya bu kadar. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bak saniyeler daha sonra bana götüme girebilir her saniye. Yani buradan kurtarabilirim. Buradan kurtarabilirim abi. Buradan kurtarabilirim. Ne olmuş? Kapı mı çalıyor? Yok abi.
Kara Sedat Peker mi?
Emin misin burada olduğuna?
Sedat G.
Evet.
Hiçin içinde bir ölüm geliyor. Ölüm tehlikesi geliyor. Aha. Adam beni domalttı.
Evet.
Ama ağzına bir tane vurdu ha. Yani ağzına.
Bekle. Kardeşim hileysen o yazım o
Çato!
Efendim abi.
Bir gelsene. <laughs> Sinirden gülüyorum, çıldıracağım. Kardeşim aleykümselam.
Merhabalar.
Bak tekte bu sefer tokalaştık. O yüzden olmamıştı.
Şimdi sıkıntılar şu araba değil mi?
Evet, şu beyefendiyle bir ilgilenmemiz lazım.
Beyefendiyle ilgileniyorum. Öncelikle merhaba arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video bu kadar da haberiniz olsun. Başka videolarda
Eren Aytemiz çok teşekkürler.
Kur'an çarpsın döverdim. Bak Kur'an evliya çarpsın döverdim. Bu arada yine çok iyi.
Bu arada yine çok iyi hakikaten, yine çok iyi.
Ya bence senin bitti gibi.
Bitmedi ya.
Aldın mı?
Onu vurabiliyor muyum? Onu vurabiliyor muyum?
Vur vur.
Bak konuşamadım. Önce şuraya bir geçelim. Hadi. Ben sana buz diyarı demedim mi? Ben sana bugün buz diyarı çıkartacağım demedim mi ya? Bunu da alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz. Şu kediyi de alabilirsiniz.
Oğlum çato ne böyle?
Demedim mi ya? Bunu da alabilirsiniz.
Oğlum bu çato kaç oldu oğlum bu?
Ben sana bugün buz diyarı çıkartacağım demedim mi ya? Bunu da alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz. Şu kediyi de alabilirsiniz. Şöyle gidin hatta. Şöyle gidin bir gider misiniz? Bir gider misiniz bir saniye?
Bir şey.
Evet, buyur.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Kadın Victor koymadık mı bunun adını?
Neyi koymadık mı?
Oğlum
Kadın Victor.
Kadın Victor mü?
He.
Niye?
Victor var ya oyun karakteri kanka.
Victor var ya.
Kadını bu.
Hani Tokuciler falan. Bu da Victor ya.
Bu mu?
Baba banlandı diye dedim.
He, banlandım herhalde ben.
Anlıyorum abi. Bunun erkeği.
Ben kötüyüm şu iki gündür kötüyüm. Yok ya. Kanka Victor'u ne yapıyorlar biliyor musun?
Kadın.
Toki'ye geçiyorlar. 4 odaya giriyorlar böyle. Pardon, bir tane odaya giriyorlar. 4 kişi pusuyor. Victor'lar araya alıyor.
Ne yapıyorsun lan? Rejiden müdahale geldi. Buna en son stüdyo çekiminde ananı al orayı soktun ama sana bir şey diyeyim mi? Aa, o tokayı kafama zonklattı ha. Kızım ne yapıyorsun? Kazıdın onu. Bir şey diyeyim mi? Orası soyuldu ha şu an dibi.
Saçmalama ya. Sen çok...
Ama çok kötü görünüyor böyle.
Ben biraz kalsın o sabit.
Sabitlenir mi öyle? Tamam. Ama öyle de sokma bir daha.
Tamam bir daha.
Anlatabildim mi? Victor'u böyle dalga amaçlı kullanıyorlar yani karakteri.
Geldi mi? Lops diye.
Bıyık falan takıyorlar böyle. Anlatabildim mi? Öyle yerlerde, saçma saçma yerlerde kullanıyorlar.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor.
Arkadaşlar.
Ben de bu kadının da ismi de Victor ya. Victor kadın koymadım.
Ya ne anlatıyor oğlum? Bak bunu buradan alın.
Saçmaladım, ben Ya ben Allah'a emanetsin.
Bak oğlum video bitti sana.
ماشي يا اسطى كفو يا اسطى.
Alo.
الو ايوه يا اسطى. هلا هلا هلا.
Hello, nasılsın?
ايه يا اسطى.
What is your name?
باسم باسم خفاجي.
Ne?
My name is باسم باسم.
You are from?
No speak English, no speak English.
Anam anam.
Oğlum bir şey soracağım. Ha, Yasin Erkan'da falan izledik kesin değil mi bu sahneleri?
Lan Türkçe konuş. Turkish, Turkish. You Arabic?
Yes, yes, speak Arabic.
Arabic mi? Hoşça kal.
You my mother Turkish. You my mother.
Hani İngilizcen yoktu? Hani İngilizcen yoktu? Hani yoktu İngilizcen?
Shut up, shut up Turkish.
Shut up koru sen ha. Türkler koysun senin. <laughs> Ya bro, hoşça kal.
Oğlum çok fazla var.
Abi bunların hepsini çevirmen yok mu böyle?
Aynen. Tamam durun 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 durun. Dur dur tamam dur.
Başka bir şey vermiyor.
Aha.
Değişmiş bu.
Ney bu?
Abi. Thompson verdi.
Aha işte Thompson.
Abi Thompson.
Yükleri veriyordu yani.
Yarımım.
Bak şimdi.
Thompson Thompson diyorsun da yarımım.
Diyorlar ama sensiz yarımım abi.
Adeta.
Abi çıkan şu saç yerini düzle gözünü seveyim demiş. Nur! Ben... Aa bak delireceğim ha. Bacım. Bak ben yapıyorum. Bu iniyor yani, anladın mı? Vallahi ben bak toka taktım. Görmüyor musun? Bak ne kadar minnoş görünüyor lan. <laughs> Kapandım, bırakıyorum bu işleri deyip yemin ederim türban takacağım şu an ya. Kardeşim ben kaldırıyorum o iniyor. Ben kaldırıyorum o iniyor. Ben ne yapayım yani?
Gene anasını sattım. Osurgan otuna, TikTok'una, Yasin Erkan'ına, Instagram'ına söyle söyle selam buradan bitmez. Allah senin belanı vermesin ama sensiz yarım.
Abi.
Ben niye görmüyorum oğlum?
Burada bak tam burada.
Heh.
Yatıyor. Sıkma işte ya.
Heh. Gel gezelim gel. Gel. <laughs> Bro.
Alana alana alana.
Bro, do you hear me? Bak kendi gez. Bro, bro, drive, drive, drive car, drive this car. Bro, drive, drive.
Ulan İngilizler gibi İngiliz konuşun.
Okay. <laughs> Onu sırtım. <laughs> Bak bak nasıl
Şu an nasıl mutludur Allah bilir abi.
Adam da Victor ha.
He Victor ha. Nasıl yanlıyor bak, nasıl yanlıyor. İyi şoför çıktı.
<laughs> Bu nasıl bir diş lan? Tak diye bitti böyle. Dın. <laughs>